Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber aklınızdaki kişiyle ilişkinizi etkileyen üçüncü kişiler, üçüncü durumlar hangi aşamada bunlara bakacağız. İlahi güçten en net bilgileri alarak aktarabilmek için niyetimi alıyorum. Enerjiye dahil olmak için kanalıma abone olmanız ve bu videoyu beğenmeniz yeterli olacak. Kartları hazırlayıp hemen geliyorum. Evet, kartlar hazır. Bütün harin olsun. Hemen başlayalım. Öncelikle şu an aralarında neler oluyor buna bakalım. Şimdi öncelikle değnek beşlisi ile beraber biraz sıkıntılı bir sürecin içerisinde olduklarını söyleyebiliriz. Değnek beşlisi kavga ede ede ilişkideki sorunları çözmekten, sorunlarla mücadele etmekten bahseder. Tagral geldi. Şimdi çok net bir şekilde şu an enerjisinde aralarında çok ciddi sıkıntıların olduğunu söyleyebiliriz. Kıskançlığın olduğu, gurur yapılan bazı durumların olduğu ve bir tarafın çok ciddi şekilde bencil enerjilerde olduğu bir süreçten geçiliyor. Bir bakıma burada şimdi doğum kartında işte kadın ve erkek simgesi de var. Burada şunu söyleyebiliriz. Bu noktada ilişkideki o ya eşik atlanacak, yani ilerisi için daha devam edebilmesi için bir sürecin içerisine girecekler ya da tamamen bitecek. Yani netleşme sürecine doğru geçtikleri bir durumun içerisindeler. Gurur kartı geldi. Kendini üstün görmek, kibir, büyüklenme. Tagran'la beraber geldiği için ve kıskançlık kartıyla beraber. Şimdi burada şunu söyleyebilirim. Taraflardan biri çok ciddi bir bencillik içerisinde olabilir. Yani şöyle, kolektif bir açılım olduğu için hepsi için narsist diyemeyiz ama büyük bir çoğunluğu yani bencilliği aşan bir enerjideler ve bu noktada kendini ciddi şekilde büyük gören, kibirli bir enerji yayıyorlar birbirlerine karşı. Ama yani birbirlerine karşı demeyeyim de taraflardan biri bu enerjide ve diğerine karşı daha çok böyle ezmeye çalıştığı, değersiz hissettirmeye çalıştığı bir sürecin içerisinde ciddi kavganın, gürültünün ve sorunların olduğu bir süreçten geçiyorlar. Değnek beşlisi zaten kavga ede ede sorunları çözme süreçlerinden bahseder bize. Ki Tagral'ı da birçoğunuz biliyorsunuz.
Katrina destesindeki en böyle gelmesi istenmeyen genel olarak kartlardan biridir. Burada narsist, bencil enerjilerde sadece kendi çıkarlarını düşünen bir kişiden bahseder bize. Ciddi bir sıkıntılı süreçteler. Neden bu durumun içerisindeler, buna bakalım. Değnek kralı, yılan, adam, güç kartıyla beraber. Şimdi değnek kralına baktığımızda değnek kralı sıcak, dürüst yaklaşımlardan bahseder. Şimdi bu noktada taraflardan biri, özellikle eril olan taraf olabilir. Bu ya da bir erilden kaynaklı olabilir. Bazı gerçeklerin olduğu gibi yansıtılmadığı, biraz değiştirildiği bir sürecin içerisinden geçiliyor diyebiliriz. Bahanelerin üretildiği bir süreçten geçilmiş daha doğrusu. Yani burada özellikle değnek kralı geldiği için, adam kartı da geldiği için eril enerji olma ihtimali daha yüksek ama bir eril enerjiden kaynaklı da olabilir bu durum. Taraflardan birinin dürüst davranmadığı, daha çok böyle arkadan işler çevirdiği, yılan kartı böyle şeydir, iğneleyici sözlerdir, yaralayıcı sözlerdir, arkadan çevrilen işlerdir. Burada çok iyi bir enerji yok açıkçası. Özellikle güç kazanabilmek, kendi gücünü gösterebilmek ki burada bazen fiziksel güçten de bahsediyor olabiliriz, bazen de manevi güçten bahsedilir. Bu noktada güç toplayabilmek adına işte taraflardan biri diğerinin maddi manevi bazı kaynaklarını kullanıyor olabilir. Dürüst olmayan, yalanın dolanın olduğu bir süreçten geçilmiş, bazı şeyler ortaya çıkmış olabilir. Çünkü kıskançlık enerjisiyle beraber burada çok da dürüst olunmadığı her konuda fark edilen bir kişi var diyebiliriz. Bahanelere sığınan. Aklınızdaki kişinin üçüncü kişiye karşı amacı ne, buna bakalım. Aral, Tılsım Beşlisi, Ebediyet ve Hasret. Şimdi öncelikle şunu söyleyebilirim. Genel olarak ciddi bir özlem enerjisi var ama burada özlem istediği şeye, arzuladığı, istediği şeye kavuşamamaktan kaynaklı olan bir özlem var diyebiliriz. Şimdi amaç olarak ne dediğimizde tılsım beşlisi. Tılsım beşlisi bize sevgiden yoksun olmaktan, değersizlik hissinden ve bazen de maddi kayıplardan bahseder. Aral kartıyla baktığımızda aslında Aral kartı, Aral karakteri daha böyle evliliğe, sorumluluğa yakın bir karakterdir. Daha böyle Katina destesinde daha böyle iyi niyetli dediğimiz, diyebileceğimiz kartlardan biridir. Amaç olarak baktığımızda burada daha çok karakter olarak böyle sorumluluk almaya hazır biri olarak gelse de sevgi verme konusunda biraz sıkıntılı olduğu bir süreçten geçiyor. Yani aslında olmak istediği yer burası değil ve artık karşısındaki kişiye dur dediği, uzaklaştırdığı, yaklaştırmadığı bir sürecin içerisinden geçiyor. Olmak istediği, ait olduğu yer ya da gelecekte ileri süreçlerde olmak istediği yerin burası olmadığını fark eden bir aklınızdaki kişi var. Üçüncü kişiye karşı da daha çok böyle sevgiyi göstermeyen ve ya da sevgi hissetmeyen de diyebiliriz ama daha çok sevgiyi göstermeyen ve uzaklaştıran kendisini bir enerjisi var. Şimdi üçüncü kişinin amacına buna bakalım. Oo. Şimdi kıyı kartı geldi. Kadın, valide ve kılıç yedilisi. Yani çok net şunu söyleyebilirim. Kılıç yedilisi bize yalanlardan, dolanlardan, arkadan çevrilen işlerden bahseder. Bu açılım birazcık yani üçüncü kişinin biraz böyle farklı amaçlarının olduğunu bize aktarıyor diyebiliriz. Güvenilmez bir enerjide aslında. Valide kartıyla beraber daha çok karşısındaki kişiyi ciddi şekilde etkilemek isteyen ama bu etkileme özgür iradesine müdahale olabilir, maddi manevi kaynaklarına ulaşmak için olabilir. Ciddi bir negatif enerji olduğunu çok net söyleyebiliriz. Kılıç yedilisi zaten bize işte dediğim gibi arkadan çevrilen işlerden, yalanlardan, dolanlardan, sıkıntılı süreçlerden, sıkıntılı kişilerden daha doğrusu bahseder. Kıyı kartıyla beraber, yani burada şunu söyleyebilirim. Yani çok net bir şekilde güvenilmez bir enerji içerisinde ve karşısındaki kişinin, yani aklınızdaki kişinin hayatında bazı konularda yanılmasını istediği, kıyı vurmasını istediği bir amacı var diyebiliriz. İşte negatif enerjilerle, yalanla, dolanla, arkadan çevrilen işlerle kendi çıkarları için çabalayan bir durumu var. Yani bazıları için maddi kazanç olabilir, bazıları için manevi olabilir, bazılarınız için de her ikisi için de olabilir. Böyle bir amacı olabilir. Şimdi duygusal olarak ortak enerjileri ne dediğimizde yakut, aziz, yolculuk, yavaşlama. Şimdi şöyle söyleyebilirim. Ortak enerji ne dediğimizde yakut kartı tutkudan bahseder, aşktan bahseder bize. Daha çok böyle tutku enerjisi olarak söyleyebiliriz ortak enerji olarak. Aziz kartı bize toplumsal durumlardan bahseder, toplumsal normlardan bahseder, kurallardan bahseder. Bazen de evli bir erkekten bahseder.
Şimdi aslında baktığımızda burada ortak enerji olarak ciddi bir ilerlememe enerjisi içerisinde olduklarını söyleyebiliriz. Yolculuk ve yavaşlama kartıyla beraber bazı adaletsizliklerin, arkadan çevrilen işlerin olduğu bir süreçten geçiliyor ve artık yavaş yavaş bunun farkına varıldığı bir durumun içerisindeler. Ne demek bu? Yani aklınızdaki kişi de işte üçüncü kişinin aslında arkadan çevirdiği işlerin az çok farkında, ona güvenmiyor. Yavaş yavaş ortaya çıkan bazı durumlar var. Ya bunları görmezden geliyor bazı tutkusal durumları için ya da fark ediyor ama kendi çıkarları için görmezden gelmeyi tercih ettiği bir sürecin içerisinde olabilir. Aziz kartı dediğim gibi toplumsal olarak bazı kabul edilmiş şeyler varsa ve bunun aksi yaşanırsa tepki alacağını düşünüyorsa eğer, iki taraf için de geçerli bu ama daha çok aklınızdaki kişi için diyebilirim. Bu yüzden tepki almamak adına biraz kendini çektiği bir sürecin içerisinde olabilir diyebiliriz. Ama bir taraftan da tutkusal olarak bazı ortak enerjileri olabilir. Şimdi aklınızdaki kişiyle sizin ilişkinizdeki şu anki enerjiler neler, buna bakalım. İsfahan, Bilge, Joker ve Aile kartı. Şimdi ciddi bir sessizliğin içerisinde olabilirsiniz. İki tarafta şu an harekete geçmeyen, daha çok kendini çektiği, sessiz sakin duran bir enerjiye doğru kendinizi çekmiş olabilirsiniz iki tarafta. Şimdi bu noktada ortak enerji ne dediğimizde daha olgunca davranmaya çalıştığınız, önünüzü görmeye çalıştığınız bir sürecin içerisinden geçiyorsunuz. İsfahan kartı aynı hataları tekrar yapmaktan vazgeçler bize. Şimdi özellikle aile olabilirsiniz. Aklınızdaki kişiyle ya da aileyle ilgili bazı durumların içerisinde olabilirsiniz. Bu noktada daha önce atılan bazı adımlar varsa ve bu adımlarla zarar görüldüyse ya da genel olarak böyle aynı döngülere girmek istemeyen ya da işte yapılan bir hareketten dolayı yanlış bir şey yaşanmıştır. Yorucu, daha doğrusu yanlış demeyelim ama yorucu bir şey yaşanmıştır. Bunu böyle tekrar yaşamak istemeyen bir enerji var. Daha temkinli bir enerji içerisinde olduğunuzu söyleyebilirim. Birçoğunuz için iletişim olmayabilir çünkü ciddi bir sessizlik durumu içerisindesiniz. Ama iki tarafın aslında ortak hissettiği şey tekrar başlama isteği içerisinde olduğunuz. Sadece daha olgunca davranmak istediğiniz, daha böyle doğru zamanı beklediğiniz bir sürecin içerisinden geçiyor olabilirsiniz. Tekrar hata yapmak istenilmiyor. İki taraf da bunu istemiyor açıkçası kendi hayatı için. Ama yeniden başlama isteği de yüksek geliyor. Şimdi yakın gelecekte bu durum ne olacak dediğimizde Ertelemek, gereklilik, boş deste ve kupa şövalyesi. Çok ciddi şekilde böyle ağır işleyen bir enerji içerisinde olunabilir. Burada birazcık bazıları için farklı özgür iradeye müdahale edilen bir enerji olabilir bazılarınız için. Bazıları için de daha çok böyle aklınızdaki kişinin özellikle tutkusal böyle bazı zaafları varsa, genel olarak ama illa bu kişi gibi de düşünmeyin. Bu durumların kullanıldığı bir süreçten geçilecek olabilir. Kupa şövalyesi ile beraber, şimdi Kupa şövalyesi sakin, huzurlu bir süreçten bahseder bize. Duygular ve hayal kurmaktan, düş kurmaktan bahseder. Bunlarla ilgili atılan adımlardan, beyaz atlı prensten bahseder aslında bize. Şimdi bu süreçte aslında ortak enerjileri daha çok böyle duran bir enerji içerisinde olacak. İki taraf da aslında ciddi bir boşluğun içerisindeyken bu daha çok duygusal hissettirdi. Kupa şövalyesinin yanında geldiği için. Yani burada evet belki aralarında bazı adımlar atılacak olabilir ama bu çok böyle duyguyla değil de daha çok böyle tutkusal bazı şeyler içerisinde olabilirler. Ki buradaki tutkusal duruma şunu da katabiliriz. Maddi olarak da bazı şeyler varsa burayı iyi değerlendirmek istiyor olabilir iki tarafta. Yani kayıplar yaşamamak için, gereklilik kartı geldiği için burada bir mecburiyetin içerisinde olduklarını söyleyebiliriz. Mecburiyetten kaynaklı da bazı adımlar geriye atılmış olabilir. Farklı bir durum olarak da şunu söyleyebilirim. Burada gerekli olan, bitirilmesi gereken bazı şeylerin olduğunun farkına varılabilir. Ve asıl olmak istediği tarafa adım atma isteğinde olabilir ama ya da tutkularını hissettiği kişiye adım atma isteği içerisinde olunabilir. Ama burada gerekli olan, zorunluluk içerisinde olunan bazı şeyler olabilir, bazı şartlar olabilir ve bu yüzden de bu durumu ertelemek zorunda hissedecek olabilirler. Şimdi kolektif bir açılım, hepsiyle uyumlanamayabilirsiniz ama içerisinden mesajlar almaya odaklanın lütfen. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilirsiniz. Abone değilseniz abone olabilirsiniz. Genel enerji olarak hissettiğim ama donuk bir enerjileri var. Yani çok böyle duyguyu hissettiren bir enerjileri yok. Evet, tutku olarak farklı bir bakış açısı olabilir tarafların ama yani buradaki tutku böyle aşk, sevgi gibi açıkçası hissettirmedi. Genel olarak aslında sevgi olarak bir şey hissettirmedi. Ama burada işte farklı durumlar olabilir. Özellikle maddiyatla ilgili de bazı çıkarlar ya da hatta arkadan ciddi çevrilen işler olabilir. Ama aklınızdaki kişi de bunu anlamış ya da anlamak üzere diyebiliriz. Yani biraz farkında olduğu bir sürecin içerisinde zaten. Teşekkür ederim vakit ayırdığınız için. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.